Peki bu dersimizde nesne tabanlı programlamada inheritance yani kalıtımın ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını öğrenelim. Inheritance yani kalıtım kavramı class'ların birbirinden miras almasıyla olan bir durum. Örneğin person isminde bir class tanımladık ve person class'ı bir kişinin temel görevlerini icra edecek. Örneğin name bilgisi olacak ya da gelip last name bilgisi olacak ya da gelip yaş bilgisi olacak. Ya da metot açısından bakarsak eğer örneğin bir eat metodu olabilir. Örneğin yemek ye ya da koş metodu olabilir. Ya da gelip drink metodu olabilir. Bunlar bir person için temel olan görevler diyebiliriz. Ve ben gelip ilerleyen aşamada bir student isminde bir class tanımlayacak olsam ya da gelip teacher isminde bir class tanımlayacak olsam üstteki person'ın olan görevlerin hepsinin student ve teacher'da olmasını da isterim. Dolayısıyla bu özelliklerin hepsini student ve teacher'da da yine tekrarlamaktansa student'ın bir person olarak algılanmasını, yani person'dan bir miras almasını ve aynı şekilde teacher'ın da yine person'dan bir miras almasını sağlayabilirim. Bu durumda person için tanımlamış olduğumuz bütün attribute'lar, özellikler ve bütün metotlar bir student'ın da parçası olacak ve aynı şekilde teacher'ın da parçası olacak. Yani ben gidip student için tekrar aynı özellikleri oluşturmama gerek yok. Ya da teacher için aynı özellikleri tekrar oluşturmama gerek yok. Çünkü ben miras aldım ve bir student bir person olarak da algılanacak. Aynı şekilde teacher person olarak da algılanacak. Ekstradan student için bir öğrenci olma ile alakalı özellikler, örneğin bir öğrenci numarası da student class'ı içerisine eklenebilecek ya da teacher'ın örneğin branş bilgisi teacher class'ına eklenecek ve teacher, teacher'a ya da student'a eklenen bir özellik person'ı ilgilendirmeyecek. Person özellikleri student ve teacher'a gidecek miras yoluyla, ancak student ve teacher'ın özellikleri person'da olmayacak. Person bizim için bir temel sınıf. Peki aynı şekilde bir örnek daha verecek olursak, örneğin gelip bir animal class'ı tanımlayabiliriz. Ve animal class'ından gelip bir dog class'ı, daha sonradan bir miras yoluyla animal'ın sahip olduğu bütün özellikleri dog class'ına ekleyebiliriz ya da gelip bir cat class'ı tanımlayarak cat class'ına da animal class'ında olan bütün özellikleri aktarabiliriz. Sonuçta dog yani köpek ya da kedi bir hayvan olma özelliğinde ve animal'ın temel özelliklerini barındırmak zorunda. Dolayısıyla animal'a daha önceden eklemiş olduğum özellikleri gidip tekrar dog ve cat'e eklememe gerek yok. Burada yapmam gereken dog ve cat'in animal'dan miras alması. Peki şimdi gelip basit bir örnek yapalım. Gelelim buradan bir class person diyelim.
Ve person bir init metodu olsun. Init metodu bir self parametresi alsın ve burada yaptığı işlem örneğin person created diyelim. Yani bizim için person'dan bir obje ürettiğimiz anda init metodu otomatik olarak çağıracak ve ekrana print ile person created, yani person objesinin oluşturulduğunu bize söylesin istiyorum. Ve ayrıca aşağıda gelip class person'dan türetecek olduğum örneğin bir student class'ı olacak. Ve student class'ı içerisinde şu an herhangi bir kod eklemeyelim. Sadece pass diyerek bunun sadece bir yer tutucu olduğunu biliyoruz. Ve gelip ben student'ın person'dan türetildiğini ben gelip student'ın parantezler içerisinde bildiriyor olmam gerekiyor. Bu durumda bir student bir person, yani person sahip olduğu bütün özellikleri student'a sahip olmuş oluyor. Gelip bunları eğer kullanırsak, örneğin bir P bir objesi tanımlayalım. Bunu person'dan türetelim. Ve gelip eğer bunu çalıştırırsak, çalıştırdığımızda bakın person created çalışır. Çünkü ne yaptık? P bir objesine, person objesini türettik. Türettiğimiz anda init metodu çalıştı ve person created çalıştırıldı. Gelip eğer bir student tanımlarsak eğer, gelip student diyelim. Student'ı eğer gelip çalıştırırsak bakın bu durumda bir person created daha yazdı. Neden? Çünkü bizim için student da bir person olduğundan dolayı student objesini çağırıyor olmamız person'ın init metodunu tekrar çağırmasına neden oldu. Sonuçta student'ımız da bir person ve person objesinden bir nesne ürettik. Init metodu çalıştırıldı. Class'ından da bir nesne ürettiğimiz anda gene person'ın init metodu çalıştı. Çünkü student'ın şu anda bir init metodu yok. Peki student'ın bir init metodu olsa gelip buradan def alt çizgi alt çizgi gelip init yazalım. Gene self parametresi alsın. Ve burada print ile gelip bu sefer student created diyelim. Ve bu durumda student oluşturulduğunda student'ın init'i person init'ini burada ezer. Ancak ben bunu istemiyorum. Tamam, ezsin ancak ezdikten sonra da yine person'ın init metodunu çalıştırıyor olması gerekiyor. Sonuçta student'ı ürettiğiniz zaman person'dan da bir obje üretmiyorsunuz da person'ın özelliklerini gene başlatıyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla init içerisinde de gelip person nokta alt çizgi init demeniz gerekiyor. Init dediğiniz zaman person init metodu da çalıştırılmış olacak. Peki bunu yapalım. Gelip şimdi eğer çalıştırırsak bakın çalıştırdığımızda person created yazar. Bu nereden geliyor? Person objesini oluşturduğumuzda geliyor. Eğer, eğer gelip bunu yorum satırı yaparsak, sadece student class'ını oluşturmaya kalktığımızda student oluşturulacağı zaman student'ın init metodu çalışır ve student init metodu person init metodunu çalıştırır ve person created yazar. Ve daha sonra yoluna devam eder ve student created de yazar. Yani bakın çalıştırdığımızda person created ve ardından student created yazar.
Peki neden gelip person'ın init'ini student init'ten gene çağırıyoruz? Çünkü person özellikleri olabilir. Örneğin gelip buradan bir name özelliği olsun. Mesela buna first name diyelim. Gelip bir tane de last name özelliği olsun. Ve person class'ı ne yapmak ister? Self nokta örneğin first name özelliğini dışarıdan gönderdiğimiz first name'e atamak ister. Aynı şekilde bir last name alanı türetir ve dışarıdan gönderilen last name'e buraya aktarmak ister. Ve ne zaman bir student class'ı oluşturmak isterseniz bu durumda init metodu bizden first name ve last name'i alması gerekir. Çünkü temel sınıf bu bilgileri gerektiriyor. Dolayısıyla bu parametreleri gelip buraya da ekleyelim. Ancak student içerisinde tekrar first name, last name oluşturmamıza gerek yok. Zaten biz bunu person'dan, yani first name ve last name'i person'dan almış oluyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken aldığımız parametreleri, first name'i ve last name'i person'ın init metoduna göndermek. Bakın, burada yaptığımız işlemi bir daha yapmıyoruz. Sadece person init'ine göndermiş oluruz. Ve gelip buradan ister bir person oluşturalım. Örneğin person oluştururken buradan bir bilgi girmeniz lazım. Örneğin Ali, burada da Yılmaz diyelim. Burada da student oluştururken de gene aynı bilgileri giriyor olmanız gerekiyor. Çünkü init metodu bakın iki tane parametre bizden bekliyor ve gelip buradan örneğin Çınar virgül Turan diyelim. Ve bunları da ekrana yazdırmak istersek eğer print ile gelip bir f-string diyelim. Ya da direkt yazdıralım p bir nokta first name artı p bir nokta last name diyelim. Aynısını arttıralım. Bunu student için de yapalım. Peki eğer çalıştırırsak bakın Ali Yılmaz bizim için buradan geldi. Person nesnesi ve aynı şekilde bakın student için bir set yapmamama rağmen, first name last name eklememe rağmen buradan student'ın da first name ve last name'in özelliğini olduğunu görüyoruz. Peki şimdi gelelim biz person'a birkaç tane metod ekleyelim. Örneğin def diyerek mesela who am I diyelim. Örneğin ben kimim isminde bir tane metodumuz olsun. Ve bu metodun yaptığı işlem print ile ekrana örneğin I am a person yazsın. Bu durumda gelip aşağıda P bir objesi üzerinden who am I'yı çağırabiliriz. Zaten direkt person objesinin bir elemanı. Ancak student üzerinden de bakın aynı elemana ulaşıyorum. Who am I dediğimde ve çalıştırdığımızda bakın iki kere I am a person'ı alırız. Şu anda student bizim için bir who am I'ya sahip değil direkt, ancak dolaylı olarak person'dan who am I'ya geçiş yapabiliyor. Aynı şekilde gelip yine def ile örneğin bir eat metodu hazırlayalım. Örneğin print ile örneğin I am eating diyelim.
Gene aynı şekilde buradan student üzerinden gelip eat metoduna ulaşabiliriz. Gene p bir nokta eat üzerinden ulaştığımız gibi çalıştırdığımızda bakın iki kere I am eating ekrana yazdırılır. Peki ya ben gelip person içerisinde I am a person yazıyorum. Tamam, person objesi üzerinden, ancak student üzerinden ben bu metodu ezmek istiyorum. Bu durumda gelip student içerisine ekleyecek olduğunuz def who am I ismindeki metot print ile ekrana I am a student yazsın. Ve ben gelip eğer bunu çalıştırırsam, çalıştırdığımda bakın I am a person yazdırılır. Tamam, buraya kadar tamam. Nereden geliyor? Person üzerinden. Ancak student üzerinden who am I'yi çağırdığımızda I am a person yazar. Çünkü aynı isimli bir metot temel sınıftaki metodu ezer. Buna overwriting deniyor. Override diyelim. Peki bu aşamaya kadar hep gelip temel sınıftaki özellikleri student class'ı içerisinde kullandık. Şimdi student'a özel olan bilgileri peki nasıl hazırlayacağız? Örneğin student için gelip buradan bir number parametresi alsın, bir öğrenci numarası ve bu bilgiyi de init ile ilk iki parametreyi base'e göndeririz ve self nokta örneğin student number diyerek aldığımız number bilgisini dışarıdan gelip student number'a aktarırız. Bunu nerede yapıyoruz? Student'a. Çünkü student'a özel olan bir durum. Ve student'ı artık oluştururken gelip buradan bir de numara göndermeniz lazım. Örneğin bin iki yüz elli altı gibi numarayı gönderiyor olması gerekiyor. Ve student'ı yazdırırken gelip buradan örneğin artı bir boşluk diyelim. Artı burada da student bir nokta student number'ı ekrana yazdırabiliriz. Bunu da str içerisine alalım. Ya da f-string kullanmamız lazımdı. Gelip eğer çalıştırırsak bakın buradan bin iki yüz elli altı değerini görürüz. Ya da gelip student içerisine bir tane daha metot ekleyebiliriz. Def deriz ve burada örneğin say hello isminde bir metot tanımlayalım. Ve burada print ile hello I am a student diyelim örneğin. Ve bunu çağıracak olursak bunu s bir nokta say hello metodunu çağırabiliriz. Çağırırsak eğer bakın bu durumda hello mesajını alırız. Bunu tabii ki sadece student üzerinden çağırabiliriz. Bu person'a özgü olan bir metot değil. Peki şimdi aynı şekilde gelip yukarıdaki person'ı kullanan bir teacher isimli bir sınıfta tanımlayabiliriz. Student'ın altına bittiği yere bunu yapalım. Gelip buradan class teacher diyelim. Ve teacher class'ı person'a temel sınıf olarak alacak. Teacher içinde bir init metodumuz olması gerekiyor. Gelip init diyelim. Ve gene self parametresi al. Ve person'a gideceği için gelip person içinde olan first name ve last name'i alacağız. Sonuçta onu göndermemiz gerekiyor. Ve daha sonra gelip ne yapacağız? Person nokta init'e çağıracağız ya da bunun alternatifi olarak super isimli bir metot var. Super dedikten sonra noktaya tıklıyoruz ve init'i çağırıyoruz ve init'i çağırdığımız zaman self'i göndermemiz gerekmiyor artık. Şimdi sadece gönderdiğimiz parametreleri göndermemiz yeterli. First name ve last name'i göndermemiz yeterli. Ve ayrıca teacher için olan bir özellik tanımlayalım. Örneğin branş bilgisi gidiyor olsun ve branş bilgisinde gelip burada self nokta nokta branch diyelim ve dışarıdan gelen branş bilgisini alalım. Ve bir tane de şöyle def diyerek who am I isminde bir metot tanımlayalım. Ve bunu da print ile I am a teacher diyelim. Ve burada da branch bilgisini belirtelim f-string ile. Buradan self nokta branch diyelim. Peki aşağı gelip bir tane teacher oluşturalım. Örneğin teacher bir diyelim. Teacher diyerek bir isim belirteceğiz. İsmimiz örneğin Serkan Yılmaz olsun ve branş olarak da örneğin mat diyelim. Ve gelip buradan T bir nokta whoami'yi eğer çağırırsak ve çalıştırırsak bu durumda bakın matematik öğretmeni olduğunu söylüyor.